AREN TV'den hepinize merhabalar. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ortak basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısında Ümit Özdağ ikinci turda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini açıkladı. Ancak Özdağ ve Kılıçdaroğlu arasında imzalanan ortak metinde kayyum maddesi tartışmalara neden oldu. Sosyal medyada yoğun tepkilere neden oldu. Sosyal medyada HDP adına açılan sahte hesaplardan seçimleri boykot çağrıları geldi. Bununla ilgili HDP'nin İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü sahte HDP hesabından yapılan boykot açıklamalarını yalanladı. Ne bizim ne Gençlik Meclisimizin böyle bir kararı var. Saray saltanatına son vermeye sonuna kadar kararlıyız ifadeleri kullanıldı. Öte yandan HDP de kayyum maddesiyle ilgili olağanüstü toplanma kararı aldı. HDP ve Yeşil Sol Parti toplantıdan sonra bir açıklama yapacağını duyurdu değerli dostlar. İmzalanan ortak metinde yoğun olarak tartışılan kayyum maddesinin yanında tartışılan diğer bir konu da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a İçişleri Bakanlığı'nın verilmesi iddialarıydı. Bu iddialara ilişkin her iki iddiaya ilişkin de CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztürk bir basın toplantısıyla her iki konuya ilişkin yanıt verdi ve bir açıklama yaptı. O açıklamayı hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Sayın Ümit Özdağ, Pazar günü yapılacak seçimlerde Zafer Partisi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini açıklamıştır. Milletimizin beklediği bu önemli birlikteliğin saray ve şürekasında ciddi rahatsızlık yarattığını ve bu çerçevede bir dezenformasyon sürecinin başlattıklarını görüyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ arasında imzalanan protokol metni son derece açıktır. Bu nedenle dezenformasyon yapılan konulara ben de açıklık getirmek istiyorum. Birincisi, protokolün 4. maddesinde yer alan düzenleme Millet İttifakı'nın ortak politikalar mutabakat metninde detaylarıyla yer alan maddenin özet halidir. Mutabakat metnimizin 60. sayfasında yer alan ifadeleri size aynen okuyorum. Seçilmiş yöneticilerin görevlerine bir yargı kararı olmadıkça son verilememesini güvence altına alacağız. Millet İttifakı'nın sözü budur.
Protokol metninde de yargı kararı olmaksızın adım atılmayacağı, atılamayacağı net bir şekilde ifade edilmiştir. İkinci konu bakanlık meselesidir. Baştan beri söylüyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Bakanlar Kurulu'nu Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin liderleriyle yapacağı görüşmeler sonrasında belirleyecektir. Kaldı ki Sayın Genel Başkanımızın Sayın Özdağ ile yaptığı görüşmede bakanlık konusu hiçbir şekilde gündeme gelmemiştir. Görüşmenin ana omurgasını kaçakların ve sığınmacıların durumu ile ulusal güvenlik konuları oluşturmuştur. Çok açık ve net söyleyeyim. Protokolde yer alan ve benim az önce açıkladığım hususlar dışındaki haber ve yorumlar dezenformasyon ve yalandır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi varsa sadece bu konuyla ilgili sorularınızı alabilirim. Soru yok galiba. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli dostlar, CHP sözcüsü Faik Öztürk'ün açıklamaları bu şekildeydi ve İçişleri Bakanlığı konusunu net bir şekilde yalanladı. Durum değerlendirmesi yapmak için HDP ve Yeşil Sol Parti toplandı. Toplantıdan sonra yazılı bir açıklama yapılacak. İlerleyen saatlerde HDP ve Yeşil Sol Parti'nin kararını da sizlere aktaracağız değerli dostlar. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.